Zorlu bir deplasmanda tabii ki çok formda bir takıma karşı oynadık. Son dört maçını kazanmış. Ee, özellikle iç sahada da uzun zamandır kaybetmeyen bir takımdı. Maçın başlangıcı rakibimiz biraz daha e, bize göre daha konsantre olduğunu söyleyebilirim. Ee, bizim ilk yarıki oyunumuz tabii ki daha hızlı, daha akıcı e, ve e, rakip kaleyi daha çok zorlamamız gerekirdi. Yani Galatasaray takımı her maçı kazanmak için oynar ve e, bu kazanmak için oynamayı da sahada daha net bir şekilde ilk yarıda göstermemiz gerekirdi. E, burada çok e, bizim açımızdan çok iyi bir ilk yarı geçmedi. Ama ikinci yarı özellikle e, golle birlikte e, performansımız arttı. Özellikle e, demin de söylediğim gibi gol bazen çok fazla şeyi değiştiriyor. E, golün verdiği güven, arkanın ikinci gol. Devamında hem rakibin on kişi kalması hem oyun içerisinde e, daha iyi yerleşmemiz. Üçüncü, dördüncü gol. Önemli bir galibiyet kazandık.